Arkadaşlar merhabalar, ben Deniz Özgür Maral. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bu videomuzda arkadaşlar bir yatırımda kullanabileceğimiz güzel bir ücretsiz indikatör bütünü ve bunu nasıl kullanabileceğimiz ve nasıl gelir elde edebileceğimizle ilgili bir video paylaşmış olacağım. Bunun videosunu daha önce çekmiştim. Bunun için arkadaşlar bir yatırım platformuna ihtiyacınız var. Ben Olymptrade'i kullanıyorum. Bu yenilendi zaten, tamamen Türkçe şu an. Videonun altında linki var. Bir de TradingView sitesine ihtiyacımız var. TradingView sitesinde çünkü bir indikatöre ihtiyacımız var. VMC Chipper B Divergence isimli. Göstergeler kısmından göstereyim. İsmini tam olarak. Bakın burada yazıyor. Vumanchu Chipper. Aynen böyle yazabilirsiniz. Vumanchu Chipper B artı Divergence. Vumanchu üreticisi 13.793 kişi indirmiş ve ücretsiz. Arama kısmına yazarsanız çıkar. İsterseniz soluna da bir böyle bir yıldıza tıklarsınız. Her zaman o favorilerinizde olur. Ve bu şekilde açılır. Bunu daha önce tanıtmıştım. Tabii bunu tanıtmadan önce bu 5 dakikada platforma bakmamız gerektiğini bilelim arkadaşlar. Ve şöyle bir arayüzü çıkacak. Aşağıda bir 60 çizgisi, eksi 60 aşırı satım bölgesi. Burada artı 60 aşırı alım bölgesi gibi çalışıyor bu. Ve üstten alttan bazı kırmızılar, alttan yeşiller çıkıyor. Alım için arkadaşlar, yani 5 dakikalık grafikte iyi çalışıyor. Bütün grafiklerde çalışıyor da zaman dilimlerinde. Alım için şu bulutun aşırı satım bölgesine şunun gibi dokunması gerekiyor. O zaman orada bir yeşil yanıyor zaten. Yani aşırı satım bölgesindeyiz. Yukarı çıkabilir. Aşağıdan da bir yeşil olarak buna aynı hizada destek verdiği zaman yukarı doğru 5 dakikalık yatırım yapılıyor. Tam tersi şuradaki örnekte olduğu gibi aşırı 60 bölgesine artık yukarı doğru kesmiş bulut. Burada bir kırmızı yakıyor. Bir de üstten kırmızı yandığı zaman bu sefer aşağı doğru bir satım emri veriyoruz. Ben kullandım. Genelde olumlu sonuçlar aldığımı arkadaşlar gördüm ve kullanmaya da şu an devam ediyorum. İstediğiniz platformda bu ücretsiz indikatör şeyini, kümesini kullanabilirsiniz.
Ben şu an Olymptrade'de bunu bir kullanıyorum. Test ettim, denedim. Gayet başarılı oldu. Platformu ayarlamak için burada Japon mum çubuğunu buradan seçelim. Buradan da 5 dakikayı seçelim. Bu şekilde bir görüntü oluşsun. Şuradan şu an hafta sonundayız. OTC ile çalışıyor. OTC demek ortak ticaret sistemi demek. Şu an piyasalar kapalı evet ama Asya'daki bazı borsalardan fiyat alınıyor arkadaşlar. Bu şekilde bir fiyatlama oluşuyor. Hafta içi yapmak daha makul olabilir. Demo hesabı var. Bu bir yatırım tavsiyesi değil ama demoda bir denenebilir. Demo hesap var arkadaşlar. Veya gerçek hesap da var. Demo hesap var. Buralardan deneyebiliyorsunuz. USD Japon yeni. Mesela buradan geldik. Bunun durumuna bakmak istiyoruz. 5 dakikalık şeyde duruyor. Bunun için geldik buraya. Buradan bu sefer USD Japon yenini seçip acaba bize bir sinyal verir mi? Vermez mi? Buna bir bakmamız gerekecek. Herhangi bir borsaya şöyle girdiğimiz zaman bakın şurada, tabii ben yetişemedim ama bakın şöyle nasıl göstereyim size. Bazı yerde çalışmayabiliyor. Yani %100 demek pek doğru olmayabilir ama %90, 80, 90 işlem geçerli kılınıyor. Bakın burada 60 çizgisini geçmiş. Kırmızıya kırmızı vermiş. Şu an platformun aşağı doğru gittiğini gözlemleyebiliyoruz. Keza şurada kırmızıya kırmızı vermiş. Aşağı doğru gittiğini gözlemleyebiliyoruz. Şöyle biraz büyütelim. Şu an burada bir sinyal örneğin yok. Geçmiş yani buradaki sinyal. Euro dolara bakalım. Şöyle euro diyelim bir. Euro dolarda şöyle bir baktığımız zaman Euro USD. Şuradan bir bakalım. Şu an için burada da herhangi bir sinyal gözümüze, şurada bakın inişi güzel yakalamış. Kırmızıya kırmızı aşağı doğru indirmiş. Şurada çıkışı çok güzel yakalamış. Hem şurada bir sinyal vermiş, sonra burada bir sinyal daha vermiş ve korkunç bir şekilde yukarı çıktığını gözlemleyebiliyoruz. Bize şimdi sinyal verecek bir şey lazım ki bir tane örnek deneyebilelim diye. Bunu da buradan bakalım peki.
Tam alt alta üst üste olmasa bile sinyali burada yakmış. Bakın burada yine yakmış, yukarı doğru gitmiş. Şurada yakmış, biraz yukarı gitmiş. Bu 5 dakikayı kurtarabiliyor. Ama şu an girilecek gibi gözükmüyor. Belli bir zaman geçmiş. Buradan hemen ne yapıyoruz? Başka bir acaba çift ne seçebiliriz gibi. Şuradan bakabiliriz. Ne var? Şu an için yatırıma girelim. Çoğu kapalı tabi hafta sonu olduğu için. USD frank var. USD frank'a şöyle bir göz atalım. Ara ara böyle bakıp acaba geldi mi, bir fırsat var mı diye beklerseniz gelebiliyor arkadaşlar. USD frank'ta şu an şöyle baktık. 2 nokta falan görmüyoruz buralarda. Şöyle bir aşağı doğru bir iniş söz konusu olmuş. Ancak henüz bir noktalama yapılmamış. Onun için beklememizde fayda var. Bu şekilde arkadaşlar olacak. Videonun sonlarına doğru sessiz bir şekilde fırsatı yere düştüğünde yatırım gerçekleştireceğim. Konuşmadan gerçekleşecek. Siz sadece yatırımı göreceksiniz. Minex Partner'i merak edenler için de onu da açtım. Video altında sık sık soruyorsunuz. Onlar kendilerini biliyorlar. Şu an için hiçbir sıkıntı arkadaşlar ben görmedim. 1,5-2 aydır yatırımda param duruyor. 450 dolar aktif yatırım miktarım var. Toplam 630 dolar o toplam yatırım miktarım var. Günü gününe, ana anına şeyler işlemeye devam ediyor. Kazançlar. Hangi birimlerden yatırım yapılabiliyor diye sorarsanız yatırım yap kısmı var şurada. Nerede ona bakalım bir yatırımlarım. Para çek, mining'e başla kısmında aylık yani Bitcoin yatırımı yapabiliyorsunuz. Değişik platformlardan çekip en az 200 dolar değerinde. Ethereum yatırım yapabiliyorsunuz. Dogecoin yatırım yapabiliyorsunuz. En az 10 dolar değerinde. Tron 10 dolar değerinde yatırım yapabiliyorsunuz. BitTorrent ve Tether yani dolar. Şu an 22.83 boşta para var. Yatırım yapabilirsiniz diyor. O da tıkladığınız zaman şöyle diyelim Tether'e <clears throat> size değişik planlar verir. 30 günlük, 60 günlük, 90 günlük diye. Bitmain 1, Bitmain 2, Bitmain 3, Bitmain 4, Bitmain VIP diye. Bu 10 dolardan 500 dolara kadar olan bir yer. Ben burada bulunuyorum çünkü param o kadar şu an. 50 dolar, 1000 dolar arası kazanç vade sonu %16, günlük kazanç 0.53. Arttıkça para verilen miktar da artıyor. Bitmain 4, 5, 5000 dolarla 25.000 dolar arası %20 veriyor. Diyelim şunu seçseniz 5000 dolarınız olsa şuradan da hesaplama yaptırabiliyor. Diyelim ki 5000 dolar koydunuz. 5000 dolara arkadaşlar size bir ay içerisinde 1000 dolar veriyor.
5000 dolara 1000 dolar fena para değil. Ha, para çektin mi? Bak yeni bir yatırım yapmış Türkiye'den 103 dolar birisi koymuş. Çekim işlemlerimi arkadaşlar gösterdim. Yine göstereyim. Şurada çektiğim miktarlar, onaylanan miktarlarım var. Görüyorsunuz değişik miktarlarda. Bir de çok sorulan soru, paramı hemen çekebiliyor muyum diye. Paranızı tabii ki mesela bir aylık rehin koymuş oluyorsunuz. 20 gün sonra bu para doluyor ve bunu aniden buraya geçiyor. Hemen çekebiliyorsunuz. Benim mesela burada vadesi dolacak. Şurada bir günlük kalmış. 160 dolarım var. Şu ana kadar 62 dolar kar etmiş. Bunu çekeceğim. Yani vadesi doluyor, artık bana kalıyor tekrar para. Buraya geçecek. 160 dolar buraya gelecek. 182 dolar olacak. Hepsini çekmeyi düşünüyorum. Bu şekilde bir çekim vaziyetleri olabiliyor. Şimdi gelelim esas konuya, şuradaki konuya. Tabii ki bir yatırım tavsiyesi değil ama bunlar da video çeşitliliği açısından önemli ve bekleyenler var. Minex Partner'in linki de aşağıda olacak. Bu OlympTrade'in demo linki de aşağıda olacak. Bu TradingView'deki Woman Chu B Divergence ismini de yazarım aşağı, indirip bir deneyebilirsiniz. Videonun sonuna kadar izlerseniz yatırım sonucunda görebilirsiniz diye düşünüyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.
All personnel, please evacuate to the nearest lab and report to your supervisor.